Eğer Allah, ey iman edenler Allah'ın yardımcıları olun diye emrettiyse nasıl yardım edeceğiz? Kullarını Allah'a davet edince, imana davet edince, Allah'ın vahyini dinlemeye, okumaya, anlamaya davet edince, bu konuda yardımcı olunca Allah'a yardım etmiş oluyoruz. Allah'ın muradı kulları üzerinde gerçekleşsin diye çaba gayret içinde olunca Allah yardımı kendisine kabul eder. Karşılığı nedir? Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder, ayağınızı sırat-ı müstakimde sabit kılar. Yoksa her an ayağın kayabilir, cehenneme gidebilirsin demektir bu. Onun için safını belirle, yerini al. Her bir kulun bu alemde her zamanda bir yeri vardır. Ne bir eksik, ne bir fazladır. Hepsinin, her birinin bir vazifesi vardır. Her biri üzerinde Allah'ın bir muradı vardır. Mesela Rabbim benden ne istiyor deyip nereye koymuşsa orada işini en güzel şekilde yapmaktır. Ben şunu yapayım, bunu yapayım değil. En güzel hangisini yapabiliyorsan senin vazifen odur. Bu bütünün içinde senin işin odur. O giderse onun yerine başka birini oraya koyar. Dünyaya gönderiyor zaten. Hiç kimse gereksiz değildir. Hepsi hak ile yaratılmış, her biri üzerinde Allah'ın bir muradı var. Herkes bulunduğu yerde doğru yapınca, güzel yapmaya çalışınca vazifesini yapmış olur. Hiçbir işi, hiçbir vazifeyi küçümsemeden. Bir şey eksik olursa o bütünde bir şey eksik olur. Mesela elektronik bir cihazın küçücük bir parçası eksik olursa çalışmaz. Aynen öyledir. İmtihan gerçekleşsin, kulların kazanma imkanı olsun diyedir. Her bir kul, her bir kulun bir yeri var. Herkes, her biri bulunduğu yerde kazanacak bir bütün olarak, tevhidi bilerek, tevhidde olarak, ele bahane üretip, bu benim gibi değil, bu olmasın. Bu olmasa sen kazanamazsın. Herkes lazım, hepsi lazımdır.
Mümini de lazım, kafiri de lazım, müşriki de lazım, Müslümanı da lazım, takva sahibi olanı da lazım, velisi de lazım. Hepsi lazım, hepsi gereklidir. Hepsi her birimiz için kazanma imkanıdır. Bu bütünlük içinde buna tevhid deniyor. Öyle şikayet etmekle, bahane aramakla kimse hakikati anlamış olmuyor, tevhidde, vahdette olmuş olmuyor. Her birimize düşen kazanmaktır. Kendimizi kazanmaktır. Kendi hakikatimize ermektir. Bize tecelli eden Rabbimize varmaktır. Sırat-ı müstakimde yürürsek, öyle zahirle maneviyat diye bir şey yok. Hepsi manevidir. Hepsi birdir.